Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün ben efsane bir börek yapacağım. Çok güzel, mükemmel, yumuşacık, fosur fosur. Ee, yapacağım şimdi, e, tarifini vereceğim size. Bir bardak süt. Sütümü ılıttım. İki bardak su. Şu bardağına bir daha koyayım. iki, üç yemek kaşığı şeker. Bir paket maya koyuyorum. Bunun da yarısını koydum. Hepsini değil. İki tane yumurta var. Sarısını ayırdım. Üzerine süreceğim. Bu da içine koyuyorum beyazlarını. Bardak ölçülerim aynı. Bir bardak da yağ. Sıvı yağ. Bu iki yüz miligramlıktan birazcık fazla bu bardaklar. Bir, iki tatlı kaşığı da tuzum var. Şimdi ben bunları biraz karıştıracağım. Mayayı karıştırdım arkadaşlar. Şimdi unumu koyacağım. Burada sekiz bardak unum var. Aynı ölçüyle ölçtüm. Aynı bardakla. Hepsini koymayacağım. Bir bakacağım. Yani hepsini alacak. Bunu bir yoğursun. Arkadaşlar dokuzuncu bardağımı da koyuyorum. Hamurum yumuşak oldu biraz. Hamurumuz oldu artık. Şimdi ağzını streçliyorum. Yarım saat mayalamaya bırakıyorum arkadaşlar. Hamurum mayaya gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Ben şimdi içini hazırlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar benim bir e, yarım kilo kadar bir köy peynirim vardı. Onu koydum. Bir demet de maydanoz doğradım. Şöyle bir e, tatlı kaşığı da pul biber koyuyorum. Şöyle bir çay kaşığı kadar da karabiber koyuyorum. İçine ister peynir maydanoz koyun, ister semizotu koyun, patates koyun. İçi arzuya bağlı. Ne isterseniz onu koyun. Şimdi tepsimi yağlıyorum değerli takipçilerim. Şöyle elimle açıp şöyle malzememi koyacağım bolca. Şöyle. Şimdi beşini de böyle açacağız.
Tereyağı, eritilmiş tereyağı arkadaşlar. Tereyağı sürüyorum aralarına. beş tane yaptım böyle. Aynı beziden. beş tanesini böyle bu kadar bir e, servis tabağı büyüklüğünde açtım. Şimdi aralarını yağ sürüp, tereyağı sürüp hepsini böyle üst üste koyup şeklini vereceğim. Şimdi şöyle yapıp arasına bir çizik atıp kesik atıp şöyle şöyle sevgili dostlar, şöyle yapıp şöyle yapacağız.
Ortasına yıldız mı koyalım, kalp mi koyalım? Neyse şu kalbi koyalım ortasına da. Evet. İki yumurta sarısı vardı arkadaşlar. Onu, ay pardon, kalbime. Ee, iki yemek kaşığı da süt koydum içine. Şimdi bunu, bunu güzelce karıştıracağım. Üzerlerine süreceğim. Fırınımı açtım arkadaşlar. yüz yetmiş beş derecede alt üst ayarda pişecek inşallah. Güzelce kızaracak. Şimdi süslemesine geldi sevgili takipçilerim. Buraya böyle haşhaş yapacağım. Buralarına böyle. Siz isterseniz çörek otu da atabilirsiniz. Ya da susam. Ben buralara da susam koyacağım. Şimdi şu kalbe de şöyle yapacağım. Evet arkadaşlar, fırınımıza gidiyor. Alt üst ayarda yüz yetmiş beş derecede güzelce kızaracak inşallah. Kalp kalbe karşı. Adını böyle koydum. Bismillahirrahmanirrahim. Elimi yıkmadan alabilirsem. Hoppa. Şimdi şu yağdan şöyle biraz süreyim. Yumuşasın biraz kalpler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi muhteşem bir görünüm. Harika oldu. Ben bunun adını kalp kalbe karşı koydum arkadaşlar. Siz ne koyduysanız artık. Herkes kendine göre bir isim koysun buna. Evet, şimdi sunumunu yapacağım size.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, içi böyle. Altı böyle güzelce kızardı. Muhteşem bir görünüm. Muhteşem bir lezzet arkadaşlar. Yapıp yemenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, yorumları bekliyorum. Bol bol yorum bekliyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olun. Abone değilseniz eğer kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Ee, beğendiyseniz yorum yapmanızı rica ediyorum. Ee, yapıp yemenizi e, tavsiye ediyorum. Çok güzel ve pratik arkadaşlar. O kadar da göründüğü kadar zor değil yani. Evet arkadaşlar, kanalımda kalın, hoşça kalın diyorum.